Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kimiyle beraber girdik? Duo'yuz, ikiyiz yani. Hesap da düştü. Bir iki el başka hero'larla kaybettim solo girince. Şimdi duo girdik. Fanny'yi aldık. Videoyu başlattık arkadaşlar. Bizim midde bu arada Aldous gibi farklı bir faktör var arkadaşlar. Mid Aldous yapmak zorunda kaldı. Bu arada video hoşunuza giderse eğer ki kardeşlerim beğenir ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Gidelim bir blue buff'ımızı alalım bakalım. Bu el kazanmaya odaklı ve ciddi oynamak istiyorum. Yani kısacası turtle'ları falan alacağım. Buff'larımı eksik etmeyeceğim. Kazanma rotasyonları atacağım. Ciddi bir maç oynamayı düşünüyorum arkadaşlar yani kısacası. Show yeri geldiği zaman yaparız.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Bakalım şimdi karşının ormanı Hayabusa. Mid'de Lunox. Bizim Aldous'u teke tek kalsa da sürekli uzaktan uzaktan döver ve kastırtmaz. Bu bir problem. İlk kan olaraktan Freya aldı isimleri. Çok güzel. Ben de karşı red buff'a doğru gideceğim. Oradaki savaşa bulaşmayacağım arkadaşlar. Çünkü kill çıkmazsa geri düşerim. Bu riski almak istemiyorum. Çıkar çıkmaz belli olmaz. Hayabusa'yı zaten kesemeyiz gölgelerine kaçacağı için. O yüzden şu red buff'ını temizce bir alalım.
İbaret.
Şimdi bizim Freya önde minyon alıyor. Rahatsızlık veriyor. Esmer'e versin. Ama aslında Esmer'in ona vermesi gerekiyor. Çünkü Esmer biliyorsunuz Freya'nın kantarı.
Son umuduyuz.
Freya'yı gördüğünüz zaman Esmer alın ve keyfinize bakın derim. Freya'nın da zaten devri geçmeye başladı sanki arkadaşlar. Birkaç gündür fazla görmüyorum ve banlanmıyor da. Şimdi onlar benim red buff'ımdalar. Ben de şunu alıp arkadaşlar gideceğim red buff'ıma. Ve alt tarafta direktmen T F çıkacak belli. Saldırın oraya. Yanlışlıkla Esmer'e tıkladım bu arada. Esmer'e saldır dedim. Ben geliyorum alta. Lunox dur kardeş sen bir çekil. A D C'lerini düşürürsem iyi olur. Çünkü o bizim A D C'miz şimdi kestik. Gel lan bakayım. Şöyle. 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 Sen uçacak öbür tarafa hop. Güzel. Tamam. Son anda ultim geldi. Gerçi gelmeseydi de keserdim de duvar bug'ıyla ben ultiyle almak istedim ve aldım. Üçüncü killimi de almaya geliyorum. Lunox muhtemelen canı az kaçtı. Gel lan bakayım hop. Güzel. Tamam. Oğlum var ya içime doğdu biliyor musunuz canının az olduğu. Çünkü bir anda geri kaçtığını gördüm ve muhtemelen dedim onun kesin canı az. Güzel bir şekilde üçüncü killimi de aldım arkadaşlar. Önce bir blue buff alırız. Ondan sonra turtle almayı düşünüyorum. Dediğim gibi turtle'ları eksik etmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Lordlar olsun, turtle'lar olsun. Önce bir blue buff'ımızı alalım bakalım. Hem de rakibin bir rotasyonunu görelim. Muhtemelen ki alt taraftalar veya alt tarafın ormanındalar. Yani oralarda bir yerde olmaları lazım diye düşünüyorum. Üste gank atacakları bir durum yok. Evet, görüşlerini aldık arkadaşlar. Hepsi üst ormanlarda çıktılar. O yüzden ben burayı temizce alabilirim. Freya gelip bir iki vursa da güzel olur. Ama gelmeyip Esmer'i oyalasa da güzel olur. Hepsi güzel olur. Ben canını biraz daha azaltıp duvar bug yapacağım. Şimdi yapabiliriz.
Başlamak üzere.
Hadi kardeşim. Tamam, hemen red buff'ımı alacağım şurada güvenli bir bölgede base'imi atıp ondan sonra alttaki savaşlara katılacağız. Düşürelim alt tarafı. Güzel olur düşürürsek red, red alacağım ama önce bir geri düşmeyeyim ki buff'larım sürekli tazelensin arkadaşlar. Karşı takım sürekli buff'larını yenileyip yenileyip aldığı zaman ben ondan bir iki eksik buff almış olmayayım. Yani maksat bu.
Antrenmana ne
Şimdi geleceğim alt tarafa ama birazcık zaman, birazcık zaman. Tamam. Savaşın bakalım burada kardeşim şimdi. Göster bana onlar neredeler. Bu arada Hayabusa üstteki orman alıyor. Gözümden kaçmadı değil.
Öğrencileri her
Ama maalesef tankı görüş verdiği için Clint de kaçtı. Yani üstteki çimde beklemeleri pek olasılık değil ama yine de bir bakacağım. Yok. Çünkü buraya geleceğimi tahmin etmişlerdir. Şunları alalım.
taşıyoruz.
Clint hmm, base atmış bile. Vallahi buna pençe atacağım kardeşim. Sana verip kendimi gıcık edemem. Pençemi harcarım daha iyi. Kardeşim saldırırsan saldırırız bak.
Sorumlulukları hazırım.
Saldır. Bloom bitti. Lan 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 lan. Tamam. Vuracağımızı vurduk arkadaşlar. Yine yanlışlıkla bilgilere tıkladık ultinin yanındaki şeye, ok işaretine.
Olmanın sırrı
Ama zaten blue buff'ım yoktu. Kesemezdik. Canını azaltmış olduk. Tamam. Işınlarını da almışız. Daha ne olsun. Yeter. Bir dahaki gelişimde keseceğim tabi. Oo, güzel bir T F. Valir'den güzel tilt etmeleri görüyoruz arkadaşlar. Dolaşımımız Valir tabi. Geliyorum. Şöyle bir A D C'ye odaklan. Şöyle bir keselim. Az önce kardeşim kesmedik seni. Gel lan sen de. Ultim gelecek. Şöyle keselim. Güzel. Tamam. Double kill'imizi tekrar attık. Çık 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 çık. Yalnız kesme ihtimali var. Şu taraftan gidersek ama yetişemezler. Hayabusa da gölge attı ama tamam. Güzel bir şekilde çıktık. Şimdi red buff'ım yenileniyor arkadaşlar. Üst kuleyi zaten Freya yarmış. Counter olan Esmer'i de ezmiş. Tebrik ediyoruz. Geliyorum şimdi red buff'ımı alıp. Öncelik red buff'lar, blue buff'lar ve arkadaşlar kaplumbağa. Dediğim gibi eğer ki ciddi oynamak istiyorsak bunları orman görevlerini yapmamız gerekiyor. Çoğu zaman ben trollünü oynuyorum hani filan ama böyle hani eğlencesine, şakalaşmasına aslında ciddi oynamak şart. Temiz bir kaplumbağa alalım şimdi. Middeler yalnız, yakınlar. O yüzden dikkatli bir şekilde gözlemliyorum küçük haritayı.
Olursa olsun korumalıyız.
Gelen giden olur mu diye bir yandan küçük haritada kendi alanımı da kontrol ediyorum. Etrafıma birisi geldi mi diye. Geliyor yalnız. Temiz bir şekilde aldık. Güzel. Şimdi Esmer. Gel bakayım sana birazcık dalalım. Kestik bile çocuğu. Güzel. Tamam. Çok temiz oldu. Turtle'ın üzerine valla tatlı helva gibi gitti kardeşim. Helva da sevmem pek ama tatlı gibi gitti diyelim. <laughs> Neyse blue buff'ımı alayım.
Ve ben buna
Ondan sonra kardeşim bir Clint'i kesmeyi planlıyorum ama o Hayabusa'dan gank kimiye.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Dur bakalım. Dur bakalım. Sıkıntı yok be kardeşim. Şimdi arkadaşlar antiğin yan zırhını çıkacağım. Ondan sonra zırh delmeyi tamamlayacağım. Sonra da antik zırhı tamamlayacağım. Çünkü zırha biraz ihtiyacım var gibi hissettim. Şöyle o güzel bir işim var ama nereye kadar be kardeş? Nereye kadar be kardeş? Delik deşik oldunuz oğlum. Parçaladık orayı ya. Şimdi yalana gerek yok. Şimdi kulenin açılması gerekiyor. Sen bunu başarırsın. Minyonları temizledik. Gerçi gidiyorsun sen de ama saldırsaydın iyi olurdu kuleye. Neyse mühim değil. Ben red buff'ımı alacağım da red buff'ım da daha çıkmasına varmış.
Gelişmiş antrenman botları.
Bekleyeceğim. Yan ormanlarla uğraşmayacağım. Birazcık parmaklarım dinlensin en azından. Alt kule yalnız açmamız gerekiyordu da sıkıntı yok. Bir dahaki şeyimizi açarız. Gengimizle. Zaten aa, açıldı bile. Güzel. Zaten açılacak bile diyecektim. Açıldı bile oldu.
Öğrencileri her daim kuralları bilir.
Mavisi sende. Güzel. Tamam. Hayabusa'yı gayet geri düşürdük. A D C'lerini gayet geri düşürdük arkadaşlar. Bu hususla psikolojik de şu anda düştüler.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Dur. Peşimden gelecekler. Lunox. Lunox'a saldırabilirim.
Asıl test başlamak üzere.
Şöyle yaparak. Gel bakayım. Lan nereye gittin lan? Lan sarısını attı be. Tüh. <laughs> Hayabusa burada, Hayabusa. Tamam, şu taraftan base'imi atabilirim temizce.
Yalnızca birincilik için yarışmak.
Arkadaşlar yalnız bizim de alt kulemiz gitti. O bakımdan şu anda aslında üstten dolayı tek öndeyiz. Blue buff'ım yok. Blue buff'ımı alacağım. Daha sonra turtle alabiliriz. Madem garantici oynayacağız. yedi sıfır iki skorumuz gayet güzel. Yarısı bizdekinin. Dikkat edelim, dikkat edelim. Bizimkiler yalnız ölebiliyor bu ara sıra. Sıkıntı yok ama şimdilik. Şöyle bir sağa doğru dönüş yapsam. Burada değilsin. Şöyle seni. Oo demek. Çıktın onu ha. Duvar rüzgarını. Duvar rüzgarı çıkmış. Turtle alabiliriz. Zaten o gelemez buraya korkuyla. Freya'nın güzel bir yardımıyla artık Turtle'ı almış bulunmaktayız ve arkadaş güzel oynuyor. Yalana gerek yok şimdi, tanımıyorum ama rotasyonları hemen hemen doğru. Neyse.
Ne harika ama.
Şimdi arkadaşlar beni tutacak birisi yok. Şöyle gir çıklar yapabilirim. Tekrar gireceğim. Bitsin sarısı. Bitti. Oo, bu da gelmiş. Güzel. Daha güzel benim için. Gir çıklar rahatsıza devam. Ve şunu alalım. Güzel. Tamam. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir kişiyi çıkarttık. Gir çık yapacağız diye. Öbürlerinin canını azalttık. Keser misiniz? Kestiler. Lunox'u da kesmiş bulunmaktalar. Asistimizi aldık oradan. Hemen red buff'ımı alacağım.
Üstünlüğü kurduk yine arkadaşlar. Kule olarak bir kule mi öndeyiz? Evet, bir kule öndeyiz. Midi de açmamız gerekiyor.
Gevezelik için antrenmanıma odaklanmam gerek.
Ama Clint üst tarafa gitmiş. Neden? Koridor mu değiştirdiler? Freya peşimde. Ben şöyle şu tarafa uçacağım. Şunlardan birisini avlasam. Tamam neyse, mid aç, mid aç, mid aç. Zıplattı mıplattı arkadaşlar. Havaya savrulduk. Clint'i kesmeniz gerekiyor. Clint'i yakalarsınız siz muhtemelen ama şöyle yine de geleceğim. Bu taraflardan bir yerlerden şöyle kaçarsa diye şuradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Alabilirim şimdi blue buff'ımı. Güzel oldu bak buralar şimdi.
Elbet bir gün Sevrenia'dan çıkmakta özgür olacak.
Hayabusa. Artık ne yapacağını şaşırmış durumdasın. Ben niye böyle hızlı hızlı konuştum bu dakikaya kadar onu da anlamadım ama. Farklı bir moda büründüm sanırım. <laughs> Hayabusa, Hayabusa, Hayabusa.
Tetikte kalın. Sevrenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Neredesin oğlum Hayabusa? iki iki üç skoru Hayabusa'nın. Vallahi arkadaşlar ciddiyet kazandırdı. Şimdi yalana gerek yok. Tabi takımın da yardımıyla buralara kadar getirdik.
Selçuk öğrencileri her daim kuralları bilir.
Ama tabi çevrilmeme ihtimali olmayan bir oyun değil. Gene çevirebilirler. Bir anda takım satmaya başlar, bir şey olur.
Wait till I get this buff. Wait till I get this buff.
Dur bakalım, saldıracağım oraya ama sen onu bir al.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir. Ve ben buna hazırım.
Hayabusa gel, şu an Blue'ya doğru döndüler. O zaman ben şöyle oyalayayım. Sen Blue'sunu alıyorsun zaten. Aldın mı? Tamam. Güzel.
Biz aspirantlar
Keseriz onu. Güzel. Şu taraftan da çıkalım. Hatta şurayı iteyim. Bu minyonlar bu arada bizim zannettim ben. Niyeyse. Hatta kuleyi açabiliriz diyecektim.
mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Ama bizim minyonumuz değilmiş. Lord'a saldır hadi, alalım Lord. Lord vakti geldi arkadaşlar. Madem yirmi bire yedi olacak kadar üstünlüğümüzü kurduk. O yüzden bu üstünlüğümüzü devam ettirmemiz gerekiyor tabii ki de. Bizimkiler hem oyalama yapıyor hem de satıyor sanırım. <laughs> İyi güzel, Hayabusa düştü. Şöyle yapıp alacağım. Hayabusa'nın düştüğü iyi oldu bak şimdi. Ben zannettim ölecekler ama öldü bile Aldous arkasından. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buff'ları tazeleyeceğiz. Bu gider mi Athena? Yoksa parlak mı? Bakayım. Athena gider ya bu el.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın daha hayal
Şimdi arkadaşlar Athena'nın özelliği değişti. Artık kalkan vermez Esmer'e. O yüzden onu bir okuyayım dedim. Unutmuşum çünkü. Değiştiydi o item son zamanlarda.
Havada süzülme hissi.
Ama tabii yine bayağı oldu.
Ne harika ama.
Bir özelliğini unuttuğum için bir bakayım dedim. Parlak da gidebilir de. Bilmem, gönlüme Athena doğdu ya birazcık. Sanki Athena bir tık iyi olabilir.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Şimdi Hayagil orada ne yapıyor? Onlar orada tutuyor ama beni davet etmişler. Şöyle yapalım. Daveti arkadaşlar tabii ki de gideceğiz. Esmer'i de düşürdüler. Çok iyi.
Dikkatli olalım. Enerjim doluyor. Blue'lar var.
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Alacaksan gel. Pençemi şöyle destek için atayım. Al sen onu. Saldır. Şöyle güzel. Tankını kestik arkadaşlar. Şuradan da red buff'ını alalım.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Tank da olsa arkadaşlar gerçekten tankı da kesmek. Bak şimdi kesemeyeceksen ultiyi tanka boşa atarsan evet suç. Bu bir suç. Yanlış bir hareket yani. Mesela atıyorum Saber'sın, hasarın yok ve A D C'yi tekleyebilecekken tank ulti atıyorsun, bu bir hata evet.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Ama kesebiliyorsan bazen gerçekten de tankı da çıkartmalısın. Bazı anlarda tank o kadar koruyor ki onu çıkarttığın zaman gerçekten zincir dağılıyor arkadaşlar ortadan.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Tanklarını kestik dediğim gibi. Blue buff'ım yok ama o kötü oldu işte ya. Tam itiyorum ne güzel.
Ender'lar mı? Onlar sadece az gelişmiş antrenman botlar.
Buraya bir tur daha bilerek gitmedim bu arada arkadaşlar. Çünkü rakip kasamasın.
Anlaşıldı.
Geriden geriden kasmaya başladı. Onu da fark ettim. Fark etmedim değil.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Kasmış bile yani Clint. Güzel. Lunox'ları düştü. Güzel. Tankları da düştü. Şimdi bir görüş alıp içeriye uçalım. Şöyle. Hadi öl kardeşim. Lan bende kalmadı. <laughs> Öldük bu arada arkadaşlar. Buradan çıkmayı denemek zorundaydım.
Pes etme Feni.
Çıkmayı denemesem bile geliyorlardı Clint'le Hayabusa ve keseceklerdi yine yani her türlü ölecektim. Neyse sıkıntı değil. Bir kere de biz uçalım içeriye. Ya ben Esmer'i kesmek için girdim. Esmer'in kili de bizim kimi de kaldı. Çıkamadık. Şuralara bir bakalım arkadaşlar. Burayı muhtemelen kırpmam. Çünkü halen savaş devam ediyor. Savaş devam etmediği yerleri ölümümde kırpıyorum. Ama önemli savaş olursa orayı kırpmıyorum. Lord doğacak. Lord'a toplanabilirsiniz. Benim doğumumla beraber Lord'u direkt alırız arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Saldırın, saldır.
Bir dünyaya doğru.
Güzel, tamam. Lord'umuz tamam. Blue buff'ım yok ama yalnız. Blue buff'ım Lord'a kadar çıkacaktır arkadaşlar. Muhtemelen.
İnsanlığın son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Blue'lu saldırırız yani derken zaten süresi gözüktü bile. Geri çıkın, geri çıkın, geri çık. Lord gelecek, geri çekil. Lord'la beraber arkadaşlar, Lord'la beraber.
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Lord'umuz boşa gitmesin. yirmi dokuza onluk bir skor sağladık. Ve saçmalamaya gerek yok. Üst itmeye gidiyor Freya.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Lord mid'den gidecek. Şimdi kardeşim burayı itmeyeceğim. Birazcık biriksin, bir iki kişi düşürebilirsek öyle Lord gelirse daha iyi olur. Şöyle uçalım bir. Hmm, çıktı ama tamam, yapacak bir şey yok.
Öğrencileri her daim kuralları bilir.
Sıkıntı değil. Dur bakalım. Burayı dikkatli oynayalım. Satmamamız gerek. İçeriden şöyle bir sızarsam şunu keseriz. Güzel.
Vur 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 vur, saldır saldır saldır. Lord girdi. Burada kule açamadık ama bu kötü oldu maalesef. Güzel Lunox'ları da düştü. Aman dikkat. Lord ölmemiş lan. Ben Lord öldü mü ki dedim. Şöyle o zaman kuleye odaklanalım. Şöyle de sana bir odaklanalım. Şöyle tekrar kuleye odaklanalım ve oyunu bitirelim. Güzel maçtı arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenirseniz sevinirim. Bir de abone olursanız tabi. Desteklere ihtiyacımız var. Daha fazla güzel içerikler için. Misteğe tekrar kasarım. O mühim değil de yenildiğim zaman gerçekten de kızıyorum be kardeşim. Vallahi kızıyorum. Güzel maçtı. Takımdaki herkesi beğenelim. Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Şöyle karşı takımdan da yollayalım. Onların da hakkına girmesinler. Bana da geliyorlar çünkü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.